İçimi hoş, kokusu güzel ve içildiği zaman boğazda çok güzel, lezzetli bir aromatik tat bırakan meyve çayıdır. Bunun en büyük özelliği vücudun direncini arttırmasıdır. Malum mevsimsel geçiş dönemindeyiz. Bundan dolayı insanların sabah çıkarken giydikleriyle öğlen giydikleri kıyafetler haliyle farklı olmak zorunda. Yani sabah çıkarken montunu giyen öğlen sıcağında montunu çıkartmak zorunda. yüzde yüz sıcaklık farkı var şu an mevsim geçişinden dolayı. Bu da ister istemez vücudun alışmasında ortama zorluk yaratıyor. Bunu engelledikten sonra vücudun savunma sistemini arttırmamız gereken şeyler kullanmamız gerekir. Antioksidan özelliği olur. Burada kimlere görev düşüyor? Analarımıza görev düşüyor. Çünkü önceden çok güzel, doğal dut pekmezi kullanırdık, üzüm pekmezi kullanırdık, keçi boynuzu pekmezi kullanırdık veya bunların karışık harmanı vardı. Onları tüketirdik. Ama son zamanda bunlar ister istemez uzaklaşıldı. İnsanlar fark etmeden yapay şeylere yöneldi. Hastalıkların gelmesini engelleyen şeyler tüketmemiz lazım. Güzel kış çayları tüketebiliriz. Maalesef biz Türk toplumu olarak siyah çayı bol tüketiyoruz. Bunun yerine ıhlamur, karışık kış çayı tüketilmiş olsa vücudun savunması artar. Kış çaylarının içinde ne var diyeceksiniz. Bunun içerisinde zencefil, zerdeçal, havlıcan, tarçın, karanfil, ekinezya, hibiskus, bu tarz materyaller var. Artı tatlandırmayı verecek olan meyan kökü var. Meyan kökü aynı zamanda kuru öksürüğü kesmede de birebir etkilidir. Kuru öksürüğü keserken de vücudun savunmasını arttırmakta da destek olur. Bu tarz çaylar vücudu rahatlatır ve grip nezle olsak dahi bizim normal iş hayatından, normal yani günlük hayatımızdan uzaklaşmamızı, yatağa düşmemizi engelleyecek şeyler. Ondan dolayı özellikle yani halkımızdan bu tarz çayları tüketimini